Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Bursa'da Bursa Valiliği ziyareti esnasında kapanma dönemiyle ilgili öğretmenlere müjdeli haberi verdi. Bu detayları paylaşacağım. Bursa'daki söylemlerini size aktarmaya, haberleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi size orada satır başlarını aktaracağım. Hemen valilik ziyareti esnasında ifadelerini size aktarayım. Bizim eğitim sistemimiz devasa bir eğitim sistemidir. on sekiz milyon öğrencinin olduğu, bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu eğitim sistemimiz yetmiş bir bin üç yüz yirmi okulun aktif olarak işlendiği bir sistemdir. Bugün itibariyle sekiz yüz elli bin dersin içerisinde iki bin iki yüz yetmiş altı dersimiz yüz yüze eğitime ara vermiştir. Dolayısıyla yüz yüze eğitime ara veren derslik sayımız yüzde birden çok çok altındadır. Bugün itibariyle tüm derslikleri kapalı olan tek bir okulumuz bulunmamaktadır. Bu süreç içerisinde en büyük avantajımız öğretmenlerimizin aşılanmasıdır. Birinci doz aşısı oranı yüzde doksan üç, ikinci doz aşısı olan bugün itibariyle yüzde seksen sekizdir. Bir de aşı olmayıp bağışıklık kazanıp antikor oluşturan öğretmenlerimizin oluşturduğu yüzde beşi de dikkate aldığımız zaman en az iki doz aşı olmuş ve antikorlu oluşturan öğretmen sayımız yüzde doksan üçtür. Bu süreçte en büyük avantajımız Türkiye ortalamasının çok üzerinde, hem Avrupa üzerinde öğretmenlerin aşılama oranları üzerinde bir performans gösteren öğretmenlerimizin aşılama oranları bizleri bugüne getirmiştir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında, şimdi önemli kısma geliyoruz. on beş ve on dokuz Kasım tarihleri arasında bir haftalık tatil olacağını hatırlatan Bakan Özer, burada merak edilen konu, öğretmenler okula gelecek mi gelmeyecek mi bu dönemde? Okulların kapalı olduğu, yüz yüze eğitime ara verilen o haftada öğretmenlerin okula geleceği yönünde haberler çok sıklıkla vardı arkadaşlar. Öğrencilerimiz bu bir hafta içerisinde aileleriyle birlikte dinlenecekler. on haftalık eğitimden sonra bir haftalık dinlenme molası verecekler. Bilindiği gibi ara tatillerde öğretmenlerimizin meslek gelişim eğitimleri var. Bu on beş on dokuz Kasım tarihleri arasında öğretmenlerimizin meslek gelişim eğitimini uzaktan sağlayacağız. Dolayısıyla öğretmenlerimiz de bu tarih arasında okula gelmeyecekler. İdari izinli olarak sayılacaklar. Bunun müjdesini buradan vermek isterim. Öğretmenlerimiz de bu süreçte çok yoruldu. Onlara da bir hafta dinlenmiş olarak değerlendireceğiz açıklamasında bulundu arkadaşlar. Evet, bu kapanma döneminde on beş on dokuz Kasım arasındaki yüzde eğitime ara verilecek dönemde öğretmenlerimiz de okula gitmeyecek. Onlar da evlerinde uzaktan mesleki gelişimlerini sağlamak için eğitimlere katılacak ve idari izinli sayılacaklar arkadaşlar. Bu müjdeyi paylaştı. Biz de sizlere bunu aktarmak istedik. Videomuzun sonuna geldik. Eğitim dünyasına dair ve iş hayata dair birçok içeriği bulabileceğiniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz hem bu haberlerden daha hızlı haberdar olursunuz hem de bizleri teşvik etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz arkadaşlar. Bay bay.